Anam ben de on gündür sesler çıkmıyor. Bıraktılar işlerin ucunu, utandılar dedim.
Hesapları buymuş bunların demek ha.
Ulan Duran. Ben sağ dedim. Yıkarım burayı kafana dedim. Ay. Girin içeri. İşimize devam edecek.
Ne oluyor, sen kimsin?
Ben Ömer. Hanımın kocasıyım komiserim. Tatsız bir iş olmuş.
Hanımın çok sinirli Ömer Bey. Bak beyefendi şikayetini geri aldı, hala uzatıyor.
Komiserim ben oraya kaç aydır emek verdim.
Kontratın yok kızım. Ev sahibi başkasına kiralamış. Hukuken yapacağım bir şey yok.
Camın parasını ödeyecek ama komiserim. Yoksa şikayetimi geri almam ben.
Öderik. Bu konuyu uzatmayak.
Meydan senin gibilerin zaten, ne desek boş.
Al.
Hadi uzatmayalım. Al sen de paranı. Meşgul etmeyin adaleti böyle ipe sapa gelmez konularla.
Al şunu.
Sağ olun komiserim.
Rica ederim.
Senin ipe sapa diye beğenmediğin benim hayatım. Tutunduğum dalım, çarem, geçimim. Bizimkisi cahillikten. Sözüne güvendik insanların. Neden? Çünkü başka türlüsünü bilmiydik. Ama iyi oldu, öğrendik sayenizde. Ben...
Uzatmayın hadi.